Bugün Energy Assault oynuyoruz. Biraz çılgın bir başlangıç oldu. Şimdi map seçeceğiz. Buradan silah takımınızı seçiyorsunuz. Ben bunu seçtim tabii ki. En iyisi bu. Takım ölüm maçını seçtik. Hava üssü. Bu çok güzel bir harita. Katıl diyoruz. Mavi takımız. Arkadaşlar C tuşuyla eğiliyoruz. Yine basarsak yatıyorsunuz. Boşluk tuşuyla da giriş oluyor. Boşluk tuşuyla yine zıplayabiliyoruz. Normal klik tuşuyla ateş ediyoruz. Basılı tutunca şey oluyor. R'ye basınca mermiyi yeniliyoruz. R ile de ay sağ klikte de böyle oluyor. F'ye basılı tutunca da böyle elimize bıçak geçiyor. Sonra yine bire bastığımızda bu ikide tabanca. Arkadaşlar F beşte oynanan bir oyun bu. Hemen gidelim. Arkadaşlar çok koruma yapmanız lazım. Çünkü arkanızdan adam geliyor, öldürüyor. Bazı tekli maçlarda çok sinir bozucu bir şey. Adam bulamadım. Adam yok, adam adam. Heh. Gel hele gel. Arkadaşlar şurada bir tane adam gördüm de. Aha, ne yapıyorsun sen burada? Aga çocuk orada pusuyormuş. Arkadaşlar kendinizi göremiyorsunuz ama şu çocuk var ya, aynısı. Karşı takımdakiler ise kırmızı ve zaten üstlerinde ad olmadığından anlaşılıyor karşı takım oldukları. Arkadaşlar biraz kanlı oyun. Çok azıcık da olsa. Anne babalarınız izin vermiyorsa oynamayın. Ama yani söyleyin, eğlenceli çünkü. Sen çok azıcık var. Normal yani, normal gidiyorsunuz. Her türlü zaten bir kere gitmeniz lazım. Eğer gitmediyseniz oyunun prosusunuzdur. Bir maçta. Şöyle. Allah. Savaş çıktı. Koşun beyler. Aa, kırmızı. Arkadaşlar kırmızı ateş edince mermileri de değişik oluyor. Aa, arkadaşlar biz burada pusu kuruyorduk. Sen ne? Sen ne yapıyorsun burada? yüzde yetmiş asist yap. Neyse onu da öldürdük. Arkadaşlar shift tuşuyla bir de koşabiliyoruz.
Koş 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 koş. Aha kırmızı. Aha gitti. Arkadaşlar kırmızının ana doğma yerleri o tarafta. Bizimkiler bu tarafta. O yüzden bize her zaman burada bizim takımdakiler oluyor. Diğer tarafa geçmek çok zor çünkü yol çok uzun. Aha. Aa selam. Na Aa. Arkadaşlar bir de iki kişilerse tek başınıza almanız çok zor oluyor. Çünkü biri canını azaltıyor, onu öldürüyorsun zaten çeyrek can ya da yirmi canla sen de gidiyorsun. Ama eğer arkalarına bakıyorlarsa, yanındaki çocuk gittiyse diğer karşı takımdaki daha yanındakinin nasıl gittiğini anlamadan öldürüyorsun zaten. Arkadaşlar bir de böyle C sekiz üç yüz elli beş gibi şeyler var. Kuş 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 kuş. Burada çok oluyorlar. Neredeler? Aa, aa. Arkadaşlar Y S B olacağım. Ben bu oyunu çok seviyordum. O yüzden oynuyordum eskiden de. Arkadaşlar gördünüz mü? üç kişi birlikte geldiler. Özel harekat gibi. Beyler arkadaşımıza yardım etmeliyiz. Atasözlerimiz ne demiş? Bir elin nesi var, iki elin sesi var. Koşun. Takımımızdan eser kalmadı. Koş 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 koş. Vay. Gelin gelin burada pusak. Aha. Arkadaşlar böyle yaptığınızda hani şey çıkıyor ya. Eğer adamın adama gelip kaçırdıysanız beyaz oluyor. Adama denk getirdiyseniz kırmızı. Va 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 va. Aha. Oha sen arkadaşımı nasıl öldürürsün? He? He? Yan olduk. Aha şurada pusuyor şurada. Biri. Hadi bebeyler. Birinin nesi var, iki sesin sesi var en azından. Koş. Allah kırmızı bomba attı. Allah. Allah. Arkadaşlar çok fena çıktılar. İnşallah şu arkadaşımın yanında doğurum da. Arkadaşlar bazen de ölüyorsunuz. Öldüğünüz yere çok yakın bir yerde doğuyorsunuz. Öldüren adam dinlese zaten öldürüyor. Hmm. Aha.
Allah. Allah. Ne? Ya ama niye be? Arkadaşlar çok sinir bozan bir oyun. Önünüzde biri var. Sizi değil, ay adamı değil sizi öldürüyorlar. Hadi beyler şu adamların tar- Ya otuz sekize kırk üç niye yeniliyoruz ya? Ha bas. Çakala bak ya. Hoppala. Çıkalım. Bu bu kadar mıydı ya? Koşa koşa en azından geçebilirim değil mi diğer tarafa? Allah. Ya. Çok sinirim bozuldu. Hmm. Hmm. Aha. Çıksın o. Ama arkadaşlar hemen gidersek bir şey olmaz. Şuradan beyler. Hı hı. Ama kırmızı geldi. Hı hı. O da gitti. Aa, bizim takımın yarısı buradaymış ya. Selam beyler. Büyük bir savaşımız var. Hazırlanın. Bir tane çocuk var. Çok sinirim bozuldu. O çocuk ya az önce az önce buraya gelemiyordum kırmızılar var diye. Şimdi kırmızılar yok, diğer tarafa geçmişler. Ya bunların bunların taktiğe bakın ya. Hadi beyler. Arkadaşlar bir de çok yüksekten düşününce kemikleriniz kırılma sesi çıkıyor. Gerçekten de hasar yiyorsunuz. Ne? Bak evet şu çocuk şu çocuk. O çok kötü var ya. O çok fena. Bulsam onu. Buldum da öldürebilsem bir. O çocuk hep arkasını kolluyor çünkü. Onu öldürmek çok zor. Oyunun amacı zaten böyle. Öldüremiyorlar size.
Oğlum başta ya daha yeni geldim ya. Ya bir rahat bırakın Allah'ım ya Rabbim ya. Rahat yok insana. Arkadaşlar bu sefer saklan saklan oynayacağım. Aa, selamun aleyküm. Ya kanka sen niye orada bu? Aha. Oha. Oha. Allah. Arkadaşlar oyun böyle işte. Ama biz kazandık. Neyse arkadaşlar burada bitiyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Ve bay bay.